Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün benimki gibi böyle yapmak istiyorsanız kanalıma abone olacaksınız. Ama ben size bu videoda göstereceğim. Arkadaşlar şu e, video çektiğim aletle gösteriyorum size, bakın. Şöyle buraya giriyoruz arkadaşlar. Buradan bakın. Ee, arkadaşlar dokunmayı gösterin. Altında daire daire yazmıyor mu arkadaşlar? Daire kayan düğme, onun altında özelleştirme için buraya dokun yazıyor. Oraya tıklıyorsunuz. Buraya tam. Arkadaşlar reklam geldi. Ee, bu uygulama reklam gönderiyor bazen. Bence bu uygulamayı kullanın. Ee, Mobizen'i kullanmayın. Mobizen şey istiyor hep. Şuraya tıklıyoruz işte arkadaşlar. Şu alta. Hehe bu atına. Hehe bu at. Arkadaşlar şuraya tıklıyoruz işte. Ondan sonra e, siz V I P değilseniz, yani pro değilseniz bunda yapamıyorsunuz. Reklamla yapabilirsiniz ama. Reklam izliyorsunuz arkadaşlar. Öyle yapabiliyorsunuz. Ve arkadaşlar bay bay. Abone olmayı unutmayın. Ee, bay bay.